Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri farkıyla ACİL YAYINLARI Polinomlar Fasikülü'nde özdeşlikler ve çarpanlara ayırma karma test 5 ile karşınızdayız. 9 tane güzel sorumuz var. Hemen birinci soruyla başlayacağız. Ama öncesinde abone olup destek olursanız çok sevinirim. Olmasanız da çözümlerimizi izleyip destek olursanız da yine sevinirim. Hemen birinci soruyla başlayalım. A eksi 1 bölü A'nın parantez karesi eksi 4A artı 4 bölü A artı 4 eşittir 0 olduğuna göre A kare eksi 2A farkının sonucu nedir? Şimdi bu A eksi 1 bölü A'yı açabilirsin istersen ama bir şeyler gelir mi gelmez mi bir şey diyemem. O yüzden burada bir benzetme yapacağız. Nasıl yapacağız benzetmeyi? A eksi 1 bölü A'nın karesi eksi 4 parantezinde A eksi 1 bölü A yazacağım. Bu artı 4'ü dışarı yazacağım. Yani bu ifadeyi ben K dersem bu K kare eksi 4K artı 4 olmuş olur. Bu da biliyorsun ki K'ya K eksi 2 eksi 2'den K eksi 2'nin karesi eşittir 0'dan K ne gelmiş olacak buradan? 2 gelmiş olacak. Kime K demiştik? A eksi 1 bölü A'ya 2 demiştik. Payda eşitlemesi yaptığımızda burada A kare eksi 1 eşittir 2A'dan benden zaten A kare eksi 2A farkını istediği için ben bunu bu tarafa bunu bu tarafa atarsam A kare eksi 2A buradan 1, yani doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Soru 2. X artı 1'in parantez küpü eksi x küp artı x ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada yapacak çok fazla bir şeyin yok. Şurada da dikkat edersen ne parantezini alabilirsin? X parantezini alırsan. Ne parantezini? Eksi x parantezini alırsak x kare eksi 1 gelmiş olacak. Eksi x küp artı x. X kare eksi 1'i de zaten biliyorsun arkadaşım. Nasıl yazarsın? X eksi 1 2 kare farkından x artı 1. Şimdi gelelim x artı 1'in ortak parantezi almaya. Çünkü ikisinde de kimler var artık? X artı 1'ler var. X artı 1 parantezini aldığımızda burada x artı 1'in karesi eksi x çarpı x eksi 1 gelmiş oldu. Çünkü bu kısım kaldı burada. O zaman x artı 1'in karesini açabiliriz artık. X kare artı 2x artı 1 eksiyi dağıtalım. Eksi x kare artı x oldu. Bunlar birbirini götürdü arkadaşlar. X artı 1 çarpı burası da 3x artı 1 geldi. Çarpanlarından D seçeneğinde 3x artı 1'in olduğunu görmüş oluyorsunuz. Soru 3. X kare eksi 4x artı 1 eşittir 0 olmak üzere x küp artı 1 bölü x küp toplamının sonucu nedir demiş. Şimdi bu ifade aslında iki türlü yazılabiliyor. Bir çarpanlara ayırma metoduyla, biri de toplam ve çarpım bilindiği zaman çıkacak olan sonuçta. Ki onu nasıl yazıyorduk mesela? X artı 1 bölü x'in küpü eksi 3 çarpı x çarpı 1 bölü x çarpı x artı 1 bölü x. Bak burada x'ler birbirini götürdüler. Yani ben toplamı bulduğum anda soru biter. X'de 1 bölü x'in tabii ki. Şimdi ipucunu veren ifade burada 1 bölü x. 1 var mı? Var. O zaman ben 4x'i karşıya atıyorum. Ve her terimi neye bölüyorum burada? X'e bölüyorum arkadaşlar. O zaman x artı 1 bölü x ki şunların biri gidince 4 olmuş oluyor. Demek ki burası 4. 4'ün küpü Eksi 3 çarpı 4 olacak. O da 64 eksi 12'den cevabımızın 52 yani E seçeneği geldiğini görmüş olacağız. İlk 3 soruyu bitirdik. 9 soruda hemen 4. sorumuza devam edelim. X eksi karekök x eşittir 3 olduğuna göre x eksi 3 bölü karekök x'in parantez küpü ifadesinin değeri kaçtır demiş. Burada x gördüğümüz yere 3 artı kök x yazsak bakalım ne gelecek. Bir görelim. O zaman 3 artı kök x eksi 3 bölü kök x'in küpü olmuş oldu. Payda eşitlemesi yaparsak 3 kök x artı x eksi 3 bölü kök x oldu. Nasıl payda eşitlemesi yaptık? Bunların altlarına ne yazdık bak fark ettiyseniz kök x de hepsini genişlettik. Şöyle. O zaman burada x var, kök x'ler var. Bir tane x kalmış sadece. Şurada x gördüğüm yere ben tekrar 3 artı kök x yazsam. 3 kök x artı 3 artı kök x eksi 3 bölü kök x'in küpü kalır. Bak burada 3'ler birbirini götürür. Ne kaldı? Çok güzel geldi. 4 kök x bölü kök x'in küpü olmuş oldu. Kök x'ler gidince 4'ün küpünden doğru cevabımızın 64 yani D seçeneği geldiğini görmüş olduk. Soru 5. X çarpı y artı 3x eksi 2y eksi 6 eşittir 0 eşitliği veriliyor. Buna göre öncüllerinden verilen bilgilerden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi bir ortak parantezi alabiliriz gibi sanki şöyle. X parantezinde y artı 3 eksi 2 parantezinde y artı 3 eşittir 0. Burada y artı 3 parantezinde x eksi 2 eşittir 0. Şimdi x 2'den farklıysa buranın 0 olma ihtimali otomatikman kalkıyor. O zaman y eksi 3 olmak zorunda. Yani 1 olamaz, bu yanlış. Y eksi 3'ten farklıysa burası 0 olmayacağı için x eksi 2'nin mutlaka 0 olması gerekiyor ki bunu 0 yapan sayı 2. Doğru. Şimdi x artı y eksi 1'dir demiş. Yani şimdi 2 alsam bu tarafı istediğim her şeyi alabilirim. Buraya eksi 3 alsam x'i 2 haricinde her şeyi alabilirim. O yüzden bunun her zaman doğru olup olmayacağını söyleme şansım ne yazık ki yok. O yüzden doğru cevabım B seçeneği olacaktır diyoruz. 6. Aşağıdaki şekilde somun takılacak kısım x kare eksi 2x artı 3 birim uzunluğunda olan bir civata ve her biri eş olan yeterli sayıda somun verilmiştir. Somunlar sırasıyla civataya bağlanıp iyice sıkılıyor. Takılabilecek en çok sayıda somun civataya sıkıldığında toplam x artı 1 adet somun sıkıldığı ve civatanın ucunda 6 birim boşluk kaldığı görülüyor. 6 birimlik boşluğu da bir somunu tutturmak isteyen Ahmet Usta son somunun bir kısmı civataya tutacak biçimde sıktığında somun da kalan sıkılmayan kısım kaç birimdir demiş. K tane somun olsun. K tane somun olursa K çarpı x artı 1 artı 6'nın ne olması lazım? X kare eksi 2x artı 3'ü ne yapması gerekiyor bana? Vermesi gerekiyor. 6'yı bu tarafa atarsak gençler k çarpı x artı 1 x kare eksi 2x eksi 3 oldu.
Bu ayırabiliyor. Şöyle ayıracağız. K çarpı x artı 1, çünkü 6 birim olmasaydı somunlar tam olacaktı ve somunun kaç tane olduğu somunun boyuyla sayısını çarptığımızda cıvatanın boyunu bana verecekti. Burada bu x'e x eksi 3'e artı 1, yani x eksi 3 çarpı x artı 1 olarak geldi. Bunu bu tarafa attığımızda değerli arkadaşlar x eksi 3 çarpı x artı 1 eksi k çarpı x artı 1 eşittir 0'dan x artı 1 parantezine aldığımızda x eksi 3 eksi k eşittir ne gelmiş olacak? 0 gelmiş olacak. Burada x eksi 3 yaptığımızda yani x artı 1 zaten 0 olamaz burada biliyorsunuz. O yüzden buradaki somunun zaten bizim boyutu, yani adedi, yani adet ifadesi x artı 1 adet dediği için bunun 0 olma gibi bir şansı yok. X eksi 3 eksi k 0 yaptığımızda k buradan ne gelecek? X eksi 3. İşte bu benim somunumun nesi? Boyutu. K neydi? Boyuttu. Demek ki x eksi 3 boyut. Şimdi x eksi 3 tane x artı 1'i yaptığımızda geriye ne kalıyor? 6 mı kalıyor? O zaman ben ne yapacağım değerli arkadaşlar? Benim somunumun boyutu x eksi 3. Ben bunu ucuna takıyorum. 6 birim boşluk kalıyormuş. Şimdi normalde taktık. 6 birim boşluk kaldıydı şurada. 6 birim boşluk kaldı. Biz bunu taktık. Son somunun bir kısmı civatayı tutacak. Somunda kalan sıkılmayan kısım. Somunun boyutu ne kadar? X eksi 3. O zaman x eksi 3'ten 6 çıkarttığımızda doğru cevabın x eksi 9, yani ne gelmesi gerekiyor arkadaşlar? Edirne seçeneği geldiğini söyleyebiliyoruz. Güzel, hoş bir tyt sorusu olur mu? Bence olur. Soru 7. X eksi y eşittir 8, x kare eksi x çarpı y artı 8z eşittir 40 eşittir veriliyor. Buna göre z artı y toplamı kaçtır demiş. Şurada ne parantezini alsak ki x parantezini alsak x parantezinde x eksi y artı 8z eşittir 40 oldu. Bu 8 zaten 8x artı 8z 40'tan x artı z'nin kaç geldiğini söyleyeceğim ben. 5 geldiğini söyleyeceğim. Ne işime yarar bilmiyorum. X eksi y de kaçmış burada değerli arkadaşlar? 8. Güzel. Bak burada iki veri. Şu veriyle beraber şunu değerlendirdikten sonra benden z ile y'yi topluyor. Hemen alttakini eksi 1 ile çarpıyorum. Artı y olması için. X artı z eşittir 5. Eksi x artı y eşittir eksi 8 topladığımızda bunlar götürecek. Ve z artı y'nin buradan eksi 3. Yani doğru cevabın B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Güzel bir soru. Soru 8. Yukarıda birinci şekilde kare şeklinde bir karton gösterilen ebatlarda kesim çizgilerinden kesilip oluşan bölgeler K, L, M ve N harfleriyle isimlendirilmiştir. Bu parçalarla ikinci şekildeki dikdörtgeni oluşturmak isteyen Hasan bir bölgenin boş kaldığını görmüştür. Hasan bu bölgeye pembe boyalı kartonu uygun ebatlarda kesip yapıştırarak dikdörtgeni tamamlamıştır. Buna göre Hasan'ın sonradan eklediği pembeye boyalı kartonun alanı veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş.
Şimdi burada zaten KLMN sistemi x artı 1'in karesi direkt olarak. Yani bunları ne kadar yapsanız da burası ne gelmiş olacak? X artı 1'in karesi gelmiş olacak. Burası ise dikdörtgen olduğu için tamamı 2x artı 1 ile x'in çarpımı. Yani 2x artı 1 çarpı x olacak tamamı. Ben buradan bu alanı çıkarttığımda burayı bulmuş olacağım. Yani şurada yazıyorum. Şöyle mavi yazalım. 2x kare artı x eksi x kare artı 2x artı 1'i çıkarttığımızda bu pembe boyalı bölge kalmış olacak. Çünkü buraya karenin tamamını 4 parça olarak yerleştirdin. 2x kare artı x eksi x kare eksi 2x eksi 1 yaptığımda buradan ne gelecek? Şuna şu gidince x kare eksi x eksi 1. Yani doğru cevabımızın C seçeneği geldiğini görüyoruz. Soru sanki çok detaylıymış gibi gözükse de aslında sistemi gördüğünde çok rahat yapabilirsin. Soru 9. X üzeri 4 artı 2x kare artı 9 ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi bu bir terim ekleyip terim çıkarma sorusu oldu. Nasıl yazacağız bunu arkadaşlar? X üzeri 4 artı 2x kare artı 3. Şimdi bu ifade sanki bir tam kareye benziyor gibi. Ben bunu x üzeri 4 ve 9 birinci ve son terimlere baktığımda bunu x kare x kare bunu da 3 3 yaptığımda ortanın 6x kare olsaydı ben bunu tam kare yapardım. Burada 2x kare var. O zaman ne yapıyorum ben buna? Bir 4x kare ekliyorum. Bir de sisteme 4x kare çıkartıyorum. Yani x kare artı 6x kare artı 9 eksi 4x kare oluyor. Artık burası pardon x üzeri 4 olacak. X kare artı 3'ün karesi. Sen bunu da 2x'in karesi olarak biliyorsun ki zaten terim ekleyip terim çıkarma sorularının birçoğu neye dönüşür? 2 kare farkına dönüşür. O zaman tabanları bir çıkartalım. X kare artı 3 eksi 2x bir de x kare artı 3 artı 2x olacak. Burada baktığımızda doğru cevabın hangisi geldiğini göreceğiz. B seçeneği x kare artı 2x artı 3 çarpanlarından biri. Diğeri de x kare eksi 2x artı 3 seçeneklerde zaten yok fark ettiyseniz. Bu şekilde cevabın B seçeneği olduğunu görmüş olacağız. Matematik Feneri farkıyla acil yayınları polinomlar fasikülünde çarpanlara ayırma karma 5, karma test 5'i bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizle kalmaya devam edin. Eklemelerimiz gün be gün devam edecektir. İyi çalışmalar.